Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle tavada börek hazırlayacağız. Hemen yapımına geçelim. İç harcımız için yarım demet maydanozu ince doğrayalım. Bir küçük kase çökelek, bir küçük kase rendelenmiş tulum peynirini alalım. Yarım çay kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı karabiber ilave edelim ve karıştıralım. Sosumuz için bir tam yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt ve yarım tatlı kaşığı tuzu alalım. Ve sosumuzu iyice karıştıralım. Böreği yapacağımız tenceremizin tabanını tereyağı ile yağlayalım. Ve ilk yufkamızı hiç parçalamadan tenceremizin tabanını tamamen kaplayacak şekilde yerleştirelim. Ben bu böreği yaparken toplamda dört adet yufka kullandım. dört adet yufka yeterli gelecektir. İlk yufkayı yerleştirdikten sonra ikinci yufkamızı alalım. İkinci yufkayı elimizle küçük küçük parçalar haline getirelim ve tenceremizi gelişigüzel yerleştirelim. Yufkayı bu şekilde parçaladıktan sonra hazırladığımız sosun hemen hemen yarısını yufkalarımızın üzerine dökelim.
Arkadaşlarım ne güzel.
Ve yufkalarımızı bu sosla ıslatalım.
Ee, efendim bu arada Dilek Certel ulaşmış.
Yarım yufka daha alalım
Derler hep alt üst demiş ama biz
ve elimizle küçük parçalar halinde böreğimizin üzerine yerleştirelim.
armağan edeceğiz artık.
Bu kata sos sürmeyelim.
Efendim beşinci
Hazırladığımız iç harcı ilave edelim.
Caner bu hafta
Ve her yere eşit dağılacak şekilde kaşık yardımıyla dağıtalım.
T R T Name'deyiz.
Ve kalan bir buçuk adet yufkamızı da küçük küçük parçalar halinde böreğimizin üzerine yerleştirelim.
Şöyle Selman kardeş diyor. Beşinci sıradaki eseri dinlemek istiyorum. Ceyhan.
Kalan sosumuzla bu yufkaları da ıslatalım. üç dört yemek kaşığı sosu ayıralım.
Evet, Manisa'dan
Ve kenara sarkan ilk yufkamızın kenarlarını bu şekilde aralarını ıslatarak böreğimizin üzerini kapatalım.
tüm Türkiye'ye armağan ediyor bu güzel şarkıyı Mehmet.
Kalan sosumuzu da böreğimizin üzerine sürelim. Dilerseniz bir miktar tereyağı da böreğimizin üzerine sürebilirsiniz. O da ayrı bir lezzet verecektir. Sosu bu şekilde sürdükten sonra böreğimiz hazır. Artık tenceremizi ocağa alabiliriz. Kısık ateşte ara ara tenceremizi çevirerek böreğimizi pişirelim. Yaklaşık on beş yirmi dakika kadar bir sürede pişecektir. Arada altını kontrol etmeyi unutmayalım. Böreğimizin altı kızarmış. Şimdi böreğimizi çevirelim. Böreğimizi bu şekilde veya bir kapak yardımıyla çevirebilirsiniz. Altını da aynı şekilde gene çevire çevire tenceremizi pişirelim. Arada altını kontrol etmeyi unutmayalım.
Böreğimizin altı da kızarmış. Artık tenceremizi ocaktan alalım ve böreğimizi servis tabağımıza alalım. İlk sıcaklığı geçtikten sonra böreğimizi dilimleyelim. Gayet pratik ve lezzetli bir börek oldu. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Fırın kullanmadan yaptığımız için de çok ekonomik bir börek. Çok az malzemeyle çok ekonomik. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Yiyen herkes çok beğenecektir. İlk dilimimizi çıkaralım. Böreğimizin iç dokusu da bu şekilde. Yufkaları kat kat gördüğünüz gibi. Su böreği tadında harika bir börek oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Afiyet olsun.